Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Trabzon'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Yasin Bey var. Bugün Trabzon'da Yasin Bey'in de konuğuyuz. Kendisiyle röportajımıza başlayacağız. Bakalım Trabzon bölgesinde hangi işlerle uğraşıyoruz, neler yapıyoruz kendisinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz Yasin Bey. Öncesinde bizler için, izleyenlerimiz için çok kısa sizleri tanıyalım.
Yasin Atmaca ismim. 41 yaşındayım. Trabzon'da yaklaşık 11 senedir ticaretle uğraşıyorum. İşimiz kısaca elektrik satmak, ucuz elektrik satmak. Bölgedeki yerel tedarikçilerin aksine biraz daha uygun bizde elektrik fiyatı. Buradaki işletmelere ulaşıp onları ucuz elektrik kullanması konusunda yönlendirip bu sayede biz de para kazanıyoruz. İşimiz kısaca bu.
Evet. Aslında genellikle ana kalemimiz elektrik dediniz siz, değil mi?
Elektrik.
Ucuza elektrik, yani piyasaya göre daha ucuza elektrik üzerine siz işletmelere hem katkıda bulunuyorsunuz hem onlara yardımcı oluyorsunuz ki sizler de işinizi yapmış oluyorsunuz.
Evet, gibi. Evet. Evet.
Farkımız nedir? Burası Elektra Enerji olarak geçiyor. Firmamızın farkı nedir?
Firmamız asıl İstanbul merkezli, Maslak'ta merkezi. Elektra Enerji bizim gibi bölgede iş yapan yerleşik başka işletme yok ama gelip buralarda müşteri kazanan, müşteriyle anlaşan farklı birkaç işletmemiz daha var. Bizim avantajımız şu, biz elektriği yani çok düşük maliyetlerde kullanıcıya ulaştırabiliyoruz ve bölgede yerleşik ofis olarak tek biziz. Bu bölgede başka yok.
Peki sadece Trabzon bölgesine özel mi çalışıyorsunuz siz burada Yasin Bey?
Yok, hayır. Trabzon, Rize, Giresun, Gümüşhane, Ordu, Ağrı, Kars bu bölgelere kadar biz bakabiliyoruz.
Kullanmış olduğumuz sosyal medya hesabının adını izleyenlerimize söyleyelim eğer varsa ya da bir web sitesi, onlar da girip bakıp incelesinler Yasin Bey.
Var Elektra Enerji Karadeniz diye. Elektra Enerji'nin kendi web sitesi de var. Kendi merkezinde web sitesi var. Sosyal medya Facebook'umuzda yine Elektra Enerji Karadeniz diye mevcut.
Sizler de işinizde kar elde etmek istiyorsanız özellikle elektrikte kesinlikle vermiş olduğumuz web sitesi ve sosyal medya hesaplarından buradan Yasin Bey ve ekibine ulaşabilirsiniz. Şehirden Haberler programı yolculuğuna Trabzon'da kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyoruz.